Arkadaşlar kaç basacağız? otuz beş. Gördüğünüz gibi inin maymunlar. Tekerlerde ışık var da. Arkadaşlar ondan gel. Evet arkadaşlar, iki tane efsane bisikletimiz. Modifiyeli Tofaşlar. <laughs> Burada Kerem.
Seninki pek modafiyeli değil.
Bunu kanalını unutmayın. Kerem Eminok.
Bu pek modafiyeli değil ama.
Ne? İki suyun var. Oğlum yapma o kadar la. Bende su yeri de var. Gençler tavsiye ederim, öneririm. Çok güzel ses çıkarıyor. Bu arada izlediğiniz için teşekkürler. Burada polisimiz var. Burada da tekerimiz.
Hayır kanka, hayır hayır. Kapatma videoyu.
Evet arkadaşlar. Ee, devam etmeyelim. Bundan sonra başka video yükleyelim. Hemen üstüne.
Yok ya.
Üstüne ben iki üç tane daha yüklerim. Çok izlenir belki. Arkadaşlar bay bay, izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra e, yorum e, gelirse direkt hemen ikinci videoyu atabiliriz.
Ronaldo mu Messi mi beyler?
E, e, Ronaldo Messi mi bunu yapmak için e, abone ve like yap, atın.
Ronaldo'ysa abone olun. Like. Neymar'sa yorum.
E, abone abone atıyorsunuz. E, Messi ise abone atıyorsunuz. Ronaldo ise beğeniyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Bense like atıyorsunuz.
Ne haber?
Ve arkadaşlar burada bir tane daha tanıdık geldi.
Bir şey diyeceğim, o şey mi yani? O telefonun adı Redmi mi?
Merhaba bro.
Neden ki?
Seni çekiyorum.
Beni çekersen anını var ya. Çekeceğim, bekle sen.